Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Bebek serisinin bilmem kaçıncı bölümünden bugün size selamlar arkadaşlar. yedi veya sekizinci bölüm olması gerekiyor arkadaşlar. Peki nerede kalmıştık arkadaşlar? Biliyorsunuz ki Melis en son arkadaşlar hayalet olarak yanımıza gelmişti. Bakalım başımıza neler gelecek. Yanımda şu anda Acan Bebek var. Bu arada arkadaşlar benim Roblox kullanıcı adım Busra Altin Y T. Beni oradan followlarsanız eğer ben oyundayken bana joinlenebilir ve beraber oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Acanların acanı diyor. <laughs> Tamam gel gel, espri yapma şimdi, çok ciddi bir olay var. Hemen Melis'in Mecay'ın yanına gitmemiz gerekiyor. Hadi gidelim. Bakalım Meliş ne yapıyor? Meliş. Meliş en son buradaydı, şimdi yok. Meliş. Meliş neredesin? Yok, yine yine kayboldu Meliş. Ne yapacağız? Meliş yok. Meliş. Meliş neredesin? Kardeşim yokmuşsun. Meliş. Yok, Meliş yine gitmiş.
Kardeşim, kardeşim, beni kurtarın. Gidin kötü annemden iksiri alın. Ondaki iksirmiş sadece beni getirecek.
Ne? Oradaki iksirmiş yine getirebilir sadece. Melis bir tane daha şey ver, ne oluyor? Meyiş, Meyiş ne oluyor? Bir tane daha şey ver kardeşim. Hemen o zaman gitmemiz lazım o kadının evine. O kötü annenin evine gitmemiz lazım. Ama bizi kabul etmez ki o. Evlatlık verdi en son. Evet diyor ama yani bizi kabul etmez. Gel gidelim. Başa gelen çekilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya tek kişi ondaymış ya. Tek kişi ondaymış. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kadının evine nasıl gideceğiz? Dur dur dur. Acan bebek dur. Hemen giyiyorsun. Sessiz giymemiz lazım. Bizi kabul etmez. Aa diyor ya. Sen de duyamıyorsun ya. Aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Ha, çabuk anlat. Ben pizzacı olacağım. Evet. Sen her kıyıya giyebiliyorsun. Sen cadının ne oluyorsun ya? Seni eve sokacağım diyor. Ama pizza istemedi ki. Pizza istemedi ki o. İnanmaz. İnanır mı? Hediye diyor. Ha tamam. O zaman belki inanır. Belki inanır yani, bilmiyorum. Deyiz diyor. Tamam ama sen böyle konuşursan o şeyin küçük bebek olduğunu anlar. Bu arada arkadaşlar ajan bebek erkek ama kılık değiştirdi, öyle kaydı. Normalde erkek. Elle etmem diyor. Kutlayım diyor. Dur dur. Ajan bebek dur. Bunu, bu bana birini hatırlatıyor. Sabah oldu zaten. Dur. <laughs> Ajan bebek dur. Dur. Dur, sesimizi duyacak. Sesimizi duyacak.
O ses nereden geliyor ya? Aa, biri mi var? O ses nereden geliyor ya? Biri mi geldi? Allah Allah. Kafamı ağrıtıyorlar. Bebeklere de evlatlık verdim. Kimse yok artık.
Ajan bebek duy duy duy, sesi geliyor, gel buraya. Gel, kurtlayın şimdi dökme, gel. <laughs> Kurtlayın dur. Melis'i kurtarmamız lazım. Aa, aa, geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Kaç kaç, görmesin görmesin bizi. Görmesin bizi.
Kim var orada?
Kim var orada diyor. Sessiz ol. Sesini çıkarma sakın. Sakın sesini çıkarma. Bekle diyor. Tam bekliyor. Bu ne gürültü diyor. Umarım bizi buradan görmez. Görünmüyoruz değil mi Ağaç var? Görünmüyoruz. Geliyor, gel gel gel. Bakıyor oraya. Oraya bakıyor, gel buraya.
<laughs> Gel buraya, gel buraya. Ay görecekti, görecekti. Beni neredeyse görecekti. Dur dur gel gel gel. Karşılaştık, karşılaştık. Gel buraya. Zıkkımın kökü çocuklarınıza sahip çıkın <laughs> diyor. Hala hiç değişmemiş. Yani kötülüğünden hiçbir şey kaybetmemiş annem ya. Kötü annem kötülüğünden hiçbir şey kaybetmemiş. Hadi o zaman sen pizzacı ol, ben seni izleyeceğim. Arkanda duracağım, tamam mı? Tamam. Sen beni arkaya sakla. Ta orada mı olacaksın pizzacı? <laughs> Ağaçların içinde ne yapıyorsun? <laughs> Hiç annem ya. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar Meliş'i kurtarmak istiyorum bir an önce. Bu kötü kadın işi eline almış, bize vermiyor. Tamam, aynı pizzacı gibi olmuş. Pizza var mı sende? Ha, orada. Bir şey soracağım ya. Yanlış anlama ama boyunu nasıl uzattın? <laughs> Değil mi? Tamam. O zaman hadi gidelim. Sırtıma bin diyor. Tamam bindim. Dur dur. Oo, artistik hareketler falan. <laughs> Meliş'i kurtaracağız. Benim bebeğim de, tamam mı bana? O beni tanımasın. Tamam diyor. Ay çok heyecanlandım. Çal kapıyı çal.
Kim o? Kim geldi zıkkımın kökleri?
Ay yine o kötü sesini duydum. Ay korkuyorum korkuyorum. Efendim şipşicak pizza diyor. Ben istemedim diyor o da. Dur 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 sen niye yiyorsun? Olmaz, böyle plan mı olur? <laughs> Böyle yanlış oldu ya. Karıştırdık planı Allah'ım ya. Bizden de bu kadar akıl olur zaten. Biz plan yaptık. Kötü oldu şunu ya. Oo bedava mezara bile yatayım diyor. <laughs> Şey Halim teyze bedava mezar var. Yatmak ister misiniz? Sizin gibi bir kötüden kurtulmak istiyoruz. Bedava mezar var. Sus sen çocuk diyor. Ben kızım sen sus. Sen sus. Hashtag hashtag çıkıyor. Bir sırtıma diyor. Dur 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 dur. Dur bir şeyler konuşuyorum burada. Arkadaşlar sessiz olmam lazım. Meliş'i kurtarmamız lazım. Acaba e, teyzeciğim ben bir e, tuvaletinizi kullanabilir miyim? Dur sen yemeyeceksin acan. Dur. <laughs> Yeme yeme. Hayır diyor ya. Ben kullanacağım ben. Bana bir ilgilendirmez. Beni hiç ilgilendirmez. Kullanıyorum. Teyze. Teyze. Kötü annemi teyze demek de kötü oldu. Teyze gel buraya. Teyze yanlışlıkla ben buraya yaptım. Ha. Oh canıma değsin. Oh can. Oh pişlik sana nasıl öğrettiler? Ya hayır yaptım hayır. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Oh temizle orayı. <laughs> Bana çağır temizlesin. Baba mı? Benim babam yok ki. Her şeyi çabuk unutmuşum be kadın. Çabuk unutmuşum. İş diyor, tamam tamam. Özür dileyim teyze. Duy hemen ben temizleyeyim. Özür dileyim. Bir dakika hemen temizliyorum. Temizleyeyim. Ee, temiz. Ben çok güzel temizledim. Oo temizliyorum. Çok güzel temizledim. Mükemmel temizledim arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Tamam tamam. Ben havlu getireceğim yatak odasından diyor. Tamam güzel. Gel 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 gel. Mutfakta saklıyordur o var ya, o ne kötü.
Öyle kötü. Mutfakta şaklıyordu kesin. Şu dolapların içine falan bakalım. Buraya gelince çok duygusallaştım ya. Bir şey söyleyeceğim. Havlu getirecek ya biz çıkmış gibi yapacağız. Burada gizlice duracağız, tamam mı? Arkadaşlar buraya gelince çok duygusallaştım. Eski annelerim aklıma geldi. Oh my god diyor ya. Ya İngilizceyi nereden öğrendin? Bizi satmış demek ha. Dayı dayı falan ye. Hı, Belirsiz çikolatanın tadı bile yok. Rahmetli olsaydı şurada oturuyordu şimdi. Tam böyle ocağın üstünde oturmayı çok severdi rahmetli. Çok güzel anılardı ya. Sessiz olmam lazım. İnsan gittiğini söyler, bir zıkkımın kökleği diyor. <laughs> Hala zıkkımın kökleği diyor ya. Hala ya. Kendi başına bile aynı ya bu. Tamam sessizim ama bizi görmez herhalde. Bir yaştan uyuyor uyuyor. Erken götür zaten, yaşlı o. Bir şey söyleyeyim mi? Özlemişim onu da. Onu da özlemişim. Atayım kafasına bunu da. Dur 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 şimdi olmaz. İkisiyi bulmamız lazım. Şu dolapların içine falan bir bakayım ikisiye. Kesin o şu üstte koyuyor genelde her şeyi. Sakladığı her şeyi. Şuradadır. Dur çıkamadım çıkamadım. Dur buradadır. Kesin buradadır. Nerede bu? Nerede? Burada yok. Bir dakika bir dakika şurada. Arkadaşlar buldum. Gel gel bakayım. Yavaş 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 gideceğiz. Yavaş yürüyorum da sesim çok mu çıkıyor acaba? Nerede ki bu? Dur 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 yavaş. Öyle yürümez. Nasıl yürüyorsun sen? <laughs> Dur dur. Bakayım ne yapıyormuş ya. Çok komik oluyor diyor şimdi. Dur bakayım. Oh pişt. Oh pişt. Aa. <laughs> Bu nasıl uyuyor ya? Bu nasıl uyuma bir şekli? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım bu nasıl bir uyuma şekli ya? Havada kaldım. Allah kendine bak yapmış buyu ya. Kendine koyuma yapmış. Şuna bakar mısın? Havada kaldım. Koydum mu oturtayım diyor. Aa oturdum. <laughs> Kadın uyurken bile koyuyor ya. Vallahi uyurken bile dövdü beni Allah'ım ya Rabbim ya. Şu şurata bak Allah'ım ya. Şu şurata bir bakın arkadaşlar. Iz, nasıl uyuma şekli bu ya. Dur pijamayı çıkarma dur. Orada da aa uyandı. Uyandı gene uyandı. Nasıl bir iş bu? <laughs> Aa uyandı kaçtı kaçtı. <laughs> Uyan. Aa, ne yapıyor bu kadın be? Sürekli, Allah'ım böyle bir uyuma şekli var. Gel kadının karşısında ne yapıyorsun? Gel buraya. <laughs> Yürüyüşe bak. Aa uyanıyor kalkıyor giyiyor. Arkadaşlar bu kadın uyur gezer ya. Bir tane şon gitmeden önce bir tane dayba atıp gideceğim ona. Bir dakika. Bir kafa açsana. Kafa aç da gidelim. Zaten uyanıp uyanıyor. Gel çıyayım diyor. <laughs> Voy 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 voy. Voy. Aa be. Evet cıvın cıvın. Ya aa. Bu kez gerçek mi uyandı sandım. O kalbime inecekti. O benim. Yok yok şakadan uyandın değil mi? Uyanmadı. Aslında uyanmamış olabilirsin değil mi? Bu bir kez ay uyanmamış arkadaşlar <laughs> tamam. Ya voy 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 voy. Aycan bebek voy. Aa uyandı. Yok uyanmadı. Bizi kandırıyor. Bizi kandırıyor. Uyanmadı. Oh be. İyi ki uyu Gezermiş ya bu kadın. <laughs> Ne yapıyorsunuz? <laughs> Tamam yeter, gel gel. Aycan bebek gel. Tamam çıkalım artık gel. Uyanmadı, şansımızı çok zorlamayalım. Tamam al iksiri de gidelim. Hadi Meliş'e götürmemiz lazım bu iksiri artık. Oh be, uyanmadan gidiyoruz ya. O kadar da intikamımızı da aldık ondan kardeşimizin. İksiri de aldık gidiyoruz. Oh canımıza değsin. Oh canımıza değsin. Zıkkımın kökleri gönsüzü durun. <gasps> Kaç kaç kaç, nerede kapı nerede? Kaçın kaç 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 kaç. O geliyor, inanmıyorum. Her şeyden haberi varmış, bizi kandırıyormuş. Biz de onu kandırdık sanıyoruz. Geliyor mu? Geliyor mu? Bir dakika dur dur dur. O geliyor, inanmıyorum. Kaç kardeşim. Kaç kaç Acan bebek, buraya gel. Buraya gel, buraya gel. <laughs> Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Kötü şeyini, kötü kadın şeyini. Dur şöyle giderken bir tane atayım. Bir tane kafa atayım giderken. Bir tane de şuradan atayım. Kaç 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 kaç. Yakalayamaz ki. Bizi yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Ne, ne, ne oldu? Ne oldu ki? Ne oldu? Kalbim mi? Ne oldu? Kalbine ne oldu anne? Nefes alamıyorum. Doktor! Doktor annemin yanına gel. Ne oluyor? Annem özür dileyim. Ben anne deme besleme diyor. Sus yalancı seni. Yalancıktan kalbini kalbine inmiş gibi yapıyor. Bizi yakalamak için kaç oradan kaç. Kaç oradan kaç. Yalan, yalancı sen. İnandıramadın bizi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bizi kandırmaya çalışıyor. <laughs> İksiri kurtardık. İksiri aldık artık, tamam mı? Hadi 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 sana güle güle. Güle güle gel gel. İşimizi kaybet diyeyim. Tamam gel gel. Gel buraya senle helalleşmek istedi canım. Elini öpeyim gel. Getir ben, ben elini öpeyim. Uzat elini. Dur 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 yapma yapma Aycan bebek öyle şey yapma. Elini öpeceğim onun. Senin yüzünden hepimiz dağıldık. Biliyor musun? Elimi silmem lazım diyor. <laughs> Sen mi elini silmen lazım? Ben dudaklarımı silmem lazım. Kızım senin elini öptüğüm için açtığında.
Gönül dağı yağmur yağmur boran.
Gel Meyiş'i kurtaracağız. Yürü. Bak Meyiş'i şimdi nasıl kurtarıyorum? Sen yaptığın kötülüklerin hepsini biliyorum. Mezarın üstünde gezdirmen lazım onu. Gezdir mezarın üstünde. Gezdir, beş kere dönmen lazım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on oldu. Dur dur. Yanlış oldu. <laughs> on olursa kız senin gibi dönecek ya. O kim yaparsa onun karakterinde geliyor. Yanlış yaptın. Kardeşim olsun. Meliş gelsin de nasıl gelirse gelsin. Meliş. Meliş neredesin? Meliş. Olmadı mı yoksa? Olamaz, olmadı arkadaşlar. Biraz daha gez gez gez. <laughs> Normal bir tane yürüyüş şekli vardı ya, cadının sana öğretti. Öyle geç. Evet. Evet tam öyle. Evet. <laughs> Meliş. Meliş kardeşim buradayım diyor. Meliş tekrar geldin. İnanmıyorum. Meliş geldi ama Meliş de Değişiklik var. Allah var, öbür tarafta güzelleşmiş gelmiştim Melis. Ne oldu? Ben çirkin kaydım. Olur mu böyle şey? <laughs> Ya olamaz ya. Kardeşimin gelmesine sevindim ama o güzelleşmiş gelmiş. Öbür tarafta güzelleşmiş gelmiş. Bu nasıl bir iş ya? Oley! Melis sana bir sürprizim var. Melis'e anlatacak çok şeyim var. Melis sen geldin, çok mutlu oldum. Melis biliyor musun? Biz artık bu evindeyiz biliyor musun? Oraya git gel yapıyoruz. Oraya artık git gel yapıyoruz biliyor musun? Acan bebek sana da çok teşekkür edeyim. Gülüyor. Çok teşekkür edeyim. İyi ki, iyi ki bana yardım ettin. Yoksa kardeşimi hiç kurtaramazdım. Alkışlıyor. Ya! Oley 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 oley. Tamam tamam ben de çok mutlu oldum. Dur dur kutlayım geldi dur. Yapma, kutlayım geliyor öyle. Dur dur dur. Sana teşekkür edeyim. İş senle bir yere gideceğiz. Orada kim var biliyor musun? Yeni bir kardeş var. Ya ya çok güzel. Yani siz ikiniz de güzel oldunuz. Ben çirkin oldum. Küstüm. Ben ne çirkinim? Allah Allah. Hadi gidelim. Gel sana geçiş yolunu göstereceğim. Orada da şu var ama ona çaktırma. Sen çok güzelsin diyor. Sen de çok güzelsin. Hadi gidelim. Onunla uğraşma tamam mı kötü annemizle? Ne yapıyor bu kadın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Gel buraya. Gel kenara geç. O şeyi çarpabilir. Kardeşim orada oturma. Acımasızca sana çarpabilir. Yapabilir yani bunu. Hayır yapma. Ne yaptın kardeşime? Dur, dur beni de çarpacaksın. Kardeşim oradan kalkma. Kalk kalk oradan, tekerin altında kalkacak, kalacaksın. Kalkamıyorum diyor. Arkadaşlar, doktor neredesin? Kardeşim ölüyor. Hayır. Evet arkadaşlar, bir bölümünden sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilsen neden olmayasın? Hemen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.